Merhabalar.
Bugün sizlerle farklı bir video çekeceğiz. Emojilerle şarkı tahmini. Birbirimiz için şarkılar hazırladık.
Çok hain şarkılar hazırladım.
<laughs> Bakalım bilebilecek miyiz? Başlayalım mı? Hazır mısın?
Evet, ilk ben başlayacağım.
Sen mi başlayacaksın ilk?
Evet,
Tamam hadi başla.
evet, arada en zorunu ilk başta.
Şu an korkuyorum senden.
Arada en zorunu seç. Evet.
Neyi seçtin acaba?
Şöyle geçeyim.
Bilmediğim şarkı var mı bu arada içinde?
Bunu bilemezsin.
Nasıl? Hiç... Bunu bir sürü emoji var orada. Ne o? Göz var. El var. Ateş var. Bu ne be?
Değil. <laughs>
Dil var. Oo. Süre var mı peki?
Ağlıyorsa. Evet. 10 saniye.
Ya süre olmasın. Birazcık düşüneyim.
Olsun olsun. Hayır. Hadi 10 9 8 7 6 5 4.
Buldum, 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 dur. Süreyi durdurman lazım ama buldum.
Tamam. Hadi.
Emin değilim ama bakayım da emojilere.
Oo, 4 3 2.
Hadi bakayım. Tamam dur. Emin değilim ama odur inşallah. Şey bu. Oğuzhan Koç'un şarkısı.
Evet.
Dur nasıl başlıyordu o? Gözler mi dolar, eller mi yanar, diller mi susar, özlediğin zaman. Doğru değil mi? O. Evet. <laughs> Bildim.
Maalesef.
Sıra sende.
Nasıl bildin ya? O kadar da bayağı bir sürü emoji koydum oraya, bilmedi ya.
Yani ilk başta bir bilemedim de sonra o dolardan, gözler mi dolardan aklıma geldi bir şeyler. Ben senin kadar insafsız davranmadım.
Ben çok insan.
Kolay şarkılar buldum sana.
Ne? Ben de kolay. Bak bir sürü emoji koydum oraya. Bak bir sürü.
Aha. Senin bunu. Hazır mısın?
Değilim.
Geliyor. Geliyor.
Evet. Doktor.
Geliyor.
Hasta emoji. Büyüteç. İlaç. Çok güzel.
<laughs> Bilirsin kolay mı be?
İlaç. İlaç, ilaç, ilaç. İlacım o. Bir dakika.
O ilacı öyle düşünme de. İpucu vereyim sana, nasıl ipucu vereyim? İlacın yazıldığı yer gibi düşün. Anlatabiliyor
Eczane.
<laughs>
Eczaneye ilaç için ne veriyoruz biz?
Reçete.
Ha, onun gibi düşün.
Tamam.
Yani şarkının içinde o var. Doktor ve reçete.
Doktor derdime bir çare.
Ona doyamıyorum. Yaz bir reçete. Sabah, akşam yemekten önce. Tamam.
Sen gör.
O zaman bunu buraya koydum.
Sen bana öyle zor sorarsan ben biraz zor soracağım sana, gör şimdi.
Zor mu? Bu arada bana sorduğun ne yaptın?
Arkasına koydum.
Ha, arkaya mı koydun? Ben yanıma koydum.
Tamam, bunu soracağım.
Tamam. Hazır değilim.
Hazırsın hazır.
<laughs> Değilim. Ya bu çok kolay.
Niye?
Şey. Ev var, her şey orada. Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam. <laughs>
Şaşırma.
Beni böyle çaresiz,
beni böyle derbeder,
beni böyle ortalarda bırakma. Ha, bildim. Bu kolay da ama.
O kadar da emoji koydum ama 4 tane.
Bu kolay da ama yani şey, kelimelerin anlamları aynıydı.
Tamam, sonra sorarız. Yapıştırayım sana hemen anında.
Al hadi, en kolayını soracağım. Geliyor.
Gelsin.
Geliyor. Dur şöyle kaldırayım. Hazır mısın?
Evet.
Bu kolay ama.
Tamam.
İlk emojiyi görür görmez anlayacaksın şarkıyı.
Aç.
Açıyor.
Aç artık. Aç.
Açıyor. Açtım.
Para para para. Para para para. Para para para.
Varlığım bir dert, yokluğun
yara.
Evet. <laughs> Emojimiz.
Dur bakayım benimkini bakayım. Tam bunu soracağım.
Dur, hazır değilim.
Zınk.
Bu ne be? El, kalp, şimşek. Şimşek ne?
Şimşek mi?
Şimşekli bir şarkı biliyorum ki ben. İpucu ver bari. Ya o şimşek ne anlamda geçiyor şarkıda?
Yıldırım.
Ya ay yok. Yani yıldırım olarak mı geçiyor şarkıda? Yoksa?
Bilemiyorum artık. Böyle kalp, yıldırım. Bak ne güzel böyle yapmış.
El.
Kalp.
Ne ki acaba?
Zık zık. Zık zık. 10. Çok çok vakit kaybettim.
Ya ama hayır.
Ben de çok hayır.
Ben sana biraz önce doktorda şey verdim, ipucu verdim. Sen bunu ipucu da vermiyorsun.
Çiçek vereyim. Dur.
Ya hayır ya.
<laughs> 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
İpucu ver. Ya saymadın, ipucu ver. Ya tamam dur dur. Bir şey soracağım sadece. Tahmin etmeye çalışacağım sonra.
Bir tane bileyim.
O kalple yıldırım birlikte mi?
2 oldu. 3 oldu.
<laughs> Yani değil, tek soru bu.
<laughs> Hayır.
Yoksa ayrı ayrı kelimeler olarak mı geçiyor?
Bir şey dedim. Sancı olur böyle. Sancılar gelir.
Aa, buldum. Ellerim bomboş, yüreğimde bir sızı.
Misin sen?
Ya bunu sordum işte sana, o değil mi? Bildim, tamam bildim.
Evet. Alayım.
Benim, bak şimdi soracağım, tamam mı? İzleyenler de görecek.
He.
Benim sana sorduğum şarkılara bak, sen bana sorduğun şarkılara bak.
Yo, ben daha kolay sordum. Hepsi çok basit şarkılar.
Geliyor.
Hı.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bunu soracağım bence.
Abi kopya mı çekiyorsun kağıdın arkasında?
Hayır be. Bu çok kolay.
Ah yalan dünya.
Evet.
Yalan dünya.
Gördün mü benim sana sorduğum şarkıları?
Yalandan gö. Evet. <laughs> Kopya çekti.
Şıp.
Arkadan gözüküyor ki böyle yapınca. <laughs>
<laughs> Kopyacı. Diskalifiye ederim bak seni oyundan.
Bak sen gözükmesin diye ben arkasına koydum. Sen göremesin diye.
Bunu da görüyor musun?
<laughs> Evet. Hayır, onu da göremedim tam.
Ha, tamam, elimle böyle tutacağım.
Bu şarkımı gösteriyor.
Aa, bu çok kolay. <laughs> Prensesler gibiydim ben baba evinde. Özgürlüğümü gölde akarıp sayarım.
Niye bu kadar çabuk koyuyorsun?
E prenses var orada kocaman <laughs> açılıyor. <laughs>
Keşke ters koysaydım. Çok sıraya koymuşum ben de şarkıyı. Keşke karıştırsaydım.
Bence de. Hazır mısın son şarkıma?
Sor sor. Evet.
Benim şarkılarım bitti mi?
Hayır. Son işte.
Benimki bitti mi?
Bitti. Bu kadarcık.
Tamam. Tamam mı? Gösteriyorum. Hazır mısın? Geliyor.
Gelsin.
Dur bakayım, ters mi düz mü? Hı, tam böyle. Bunu o kadar kolay bilemezsin herhalde ya. Bunu bence o kadar kolay bilemezsin gibime geliyor.
Perde. Rüzgar. Dalga. Rüzgar.
Hı hı.
Evet. Güzel soru.
Ay, ikisinin güzelini sona bıraktım çünkü.
Aslında benimki de sıralı.
Rüzgar ol.
Yani sıralı, bayağı sıralı. Şarkıyı söylediğinde sıralı.
Niye oynak havalar saymıyorum? Benim dinlediğim şarkı Love is her yer Ankara. Niye benim bana o şarkıya sormuyor?
Ama o zaman hemen bilirsin de o yüzden.
Allah Allah.
Dinlemediğim şarkıları daha çok.
Şıngıldak mı yılan yılan? Ah ben sevdim yılan.
Evet. Evet.
Dur şimdi perde, rüzgar, perde, rüzgar. Rüzgar. Rüzgarın bir anlamı var mı başka? Ne o? Rüzgar, hava, bulut, toz. Ne o? Toz mu? Ne o?
Bunu böyle tam şey gibi, perde gibi düşünme.
O ne? O ne? Alttaki ne? Toz da o. Rüzgar mı? Ne o? Bir çizmişsin öyle rastgele çıkartmışsın orada. Hiçbir şey belli değil ki.
Rüzgar be bu.
Bak ben sana ne güzel emojiler hazırlamışım. Bak prenses, baba, kız, ev. Sen bana rüzgar hazır. Orada rüzgar mı? Toz bulutu mu? Ne o?
Ya rüzgar. Ama bunu perde olarak düşünme. Şarkıda perde olarak geçmiyor.
Pencere var orada. Perde var üzerinde.
Pencere olarak geçiyor. Yani pencere perde olarak geçiyor.
Ha pencere dur.
İkisi de geçiyor.
Penceremin perdesini havalandıran rüzgar.
Landıran rüzgar.
Denizleri köpük köpük dalgalandıran rüzgar.
Köpük köpük dalgalandıran rüzgar. Kabul ettim. Evet çok.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen yorum ve beğeni yapmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz.
Bye bye.
<laughs>